Son sekiz takımın mücadelesi, çeyrek final mücadelesi az sonra başlıyor. Ben Hasan Mustan ve Ali Kerim Öner karşılaşmayı anlatmak üzere bizlere ayrılan bölmede hazırlıklarımızı tamamladık. Her şey gayet güzel. Statta atmosfer bir harika. Canlı yayınımız başlıyor. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına ve özellikle Türkçe Spiker nokta com ekibi adına hepinize merhabalar.
Kanatları
Çok iyi kullanıyorlar. Bu arada bir faulü tespit etti hakem, serbest vuruş. Şimdi ortaladı. Ve Alves. Araya bir pas tehlike yaratır. Köşe bayrağına doğru süzüldü. Bir orta. Tehlikeli alandan çıkarttılar topu. Xavi. Bir şut da attı. Çok uzaktan çok kötü vurdu. O mesafeden zaten zor. Şık paslar gözlerimizi okşuyor adeta. Enfes bir dribling yaptı. Şut pozisyonu.
Gol olur bu.
Şut ve gol! Gol, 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 gol! Son vuruş harika ve attı golü. Zenit bir sıfır öne geçiyor bu golle birlikte. File bekçisi kontrol edemedi topu. Büyük bir hata gerçekten ve faturası ağır oldu. İlk golün ardından santra vuruşu ile mücadele devam ediyor. Skor bir sıfır. Şimdi Andres Iniesta. Topla buluşan Dani Alves. Savunmanın arasına pas düşündü. Fakat kaybetti topu.
Ribery. Şimdi İbrahimovic. Şimdi Cristiano Ronaldo. Mermi gibi şut uzaktan. Şutun gittiği yerde kaleci var ve gole izin vermiyor file bekçisi. Şutu gol olarak geri dönmüyor. Aslında çok sert ve güzel bir vuruş yaptı ancak top ağları bulmadı. Şimdi kafasını kaldırdı, baktı içeriye. Kanattan bir atak geliştirme düşüncesi. Topla buluşan Andres Iniesta. Lukovic. Lombards. Faul olması lazım. Evet, faul. Şimdi Lazovic. İşte düdük ve ilk yarı sona erdi. Evet, bir sıfır bitti ilk yarı. İkinci yarı bambaşka bir futbol olacak gibi sahada bekleyip göreceğiz. Kanada doğru orta, pas karışımı bir vuruş. Ronaldo! Uzaklaştırıyorlar topu. Müdahale tam zamanında geldi. Yerden uzattı ortayı. Orta etkili değil. Şut! Olmadı. Gol gelmedi. Direkt çıktı önüne. Çok büyük şanssızlık. Yedek kulübesi zıpladı bir an gol diye ama. Büyük hayal kırıklığı. Büyük. Çok büyük şanssızlık. Vuruşu kaleyi bulmadı. Çok yakın ama dışarıda.
Vuruş tekniği mükemmeldi ama top ayağına tam oturmadı.
Destek bekledi. Şimdi topla buluştu. Semak. Criscito. Pası aldı. Lukovic. Güzel paslaşmalar izliyoruz. İçeri çeviremedi topu. İkili mücadelede topu kaybetti. İyi sürükledi ata. Leo Messi yine resitaline başladı. Bir bir geçiyor rakiplerini. Şimdi Xavi. Armero. Boş bölgeye kenara verdi pası. Şimdi yaptı orta içeriye. Savunma topu tehlikeli bölgeden çıkarttı. Gelişi güzel bir uzaklaştırma oldu. Armero.
Iniesta! Beraberlik golüne çok yaklaştılar. Kokladılar golü ama tatmak nasip olmadı. İkinci yarıda otuz dakikalık bölümü ardımızda bıraktık. Son on beş dakikaya giriyoruz. Topla buluşan Ribery. Kaleye bakıyor. Ronaldo! Son anda bir müdahale geldi ve ataktan sonuç çıkmıyor. Şimdi bir orta. Ortası istediği yere gidemiyor. Araya savunma girdi. Bistrov. Şirokov. O kaptırılan top kontra atağa dönüşebilir. Ve Xavi ileri oynadı. İşte son düdük ve müthiş heyecan hakemin son düdüğüyle sona erdi. Savunma çok iyi mücadele etti bugün ancak aynı şeyi golcüler için söyleyemeyiz. Çok net pozisyonlardan sonuç alamadılar ve mücadele